Ya böyle çıkmayla olmuyor tontonum. Zamanlı çıkarsan geçersin. Zamansız çıkarsan kalırsın. Güzel. Sen oradan genişte olmadığı için görmüyorum.
Boş.
Yok, yanımda. Kuyrukta. Sen boş görüyorsun çünkü senin açın orada yok. Bir de motosikleti var. Arkada kuyruğunda.
Bu kadar yol boşuna dolaş.
Öyle tabii, baksana sağına bak.
Yok, ben onu demiyorum.
Ha, ben ikisini birden görmek mecburiyetindeyim. Çünkü bir tanesi arabanın sağından geçmeye kalktı. Gerçi geçemez. Ha, oradaki kalınlık orada.
Sen bildiğin gibi kullan arabayı. Boş ver. Kim ne yaparsa yapsın.
Hani sen yapıyorsun, onun için söylüyorum sana.
Yok, ben bu kadar yolu boşuna dolaşıyoruz demek istiyorum.
Ha, farkında değilsin belki.
Ben onlar arkamda, yanımda, solumda kimse umurumda değil. Kim nasıl kullanırsa ehliyet alan, isteyen her türlü kullanır. Sonuçta ehliyeti boşuna vermemişler, doğru mu?
E işte soru orada. Tabii. Çıkın gidin kaza yapın diye vermişlerdir.
Bu kadar. O, o bizi ilgilendirmez.
Bizi ilgilendirmez zaten. O kaza yapan var bizden kim bizi bak. Gördün mü? Anladın mı?
Sen
Katılım var ve paralel çıkıyor.
Hmm.
Oh.
Sen ona bakma, sen bu yüklü arabaya bak.
Ben niye bakmayacağım? Buraya gireceğim be. Gerizekalı konuşma be. Sinirlendirme beni. Adamda sinyal yok. Bir şey yok benim şeridimde.
Anlamıyorsun. Sen o senin şeridine geliyor. Sen kaçıyorsun. Yanından kamyon geçiyor.
Of. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ya Meryem gözünü seveyim ya. Allah'ını seversen. Yani neyi yapmak istiyorsan söyle, onu yapalım çünkü ben gerçekten ben kaçmıyorum.
Sen oradan kaçıyorum derken solumdaki.
Ben kendi çizgimdeyim. O bana katılıyor. Ben ona katılmıyorum. Anlayamadım mı hala ya? Adam sağdan gelip sola gelecek.
Bu kadar basit ya. Niye bu, buna şey yapıyorsun sen?
Bazen ben ne düşünüyorum? Diyorum ki ben ehliyet kullandığım, ben araba kullandığım zaman yanımda otururken aynı şeylerin kralını sen yapacaksın, onu biliyorum.
Tamam. Ha. Ağzımı bile açmam çünkü yanında oturmayacağım. Ben senin arabana binmem Meryem.
Niye?
Binmem.
Ben niye senin arabana biniyorum?
Binmeyebilirsin yani, benim için fark etmiyor. Ben binmem.
Hmm.
Çünkü sen araba kullanmayı öğrenmeden ben senin arabana binmem. Bitti. Bu kadar.
Ben bu hayatımda araba kullanmayacağım. Sen rahat ol. Senin bu gidişinde, senin bu e, tenkitlerinde ben zaten araba kullanmam.
Vallahi ister kullan ister kullanma. Yo, ben ağzımı açmam. Benim prensibim değildir. Ben yanındakine hiçbir zaman müdahale etmem. Bunu böyle bil. Evet, ben müdahale etmem.
Sen
Çünkü ertesi gün bana dersin ki sen müdahale ettiğin için böyle oldu dersin.
bak hayır, hayır.
Aa.
Şimdi mesela metrobüste bile sen müdahale ediyorsun ya.
Hı. Kime müdahale ediyorum ya?
E, şoföre
Şoföre ben müdahale etmem. Ben şoförle konuşurum ya. Ya Allah'ını seversen bilmediğin şeyleri yalan olarak kendi kafanda büyütme.
yani.
Ben şoförle konuşurum ama şoföre müdahale etmem. Bana ne zaman gördünse bana o kaydı göster. Ben bu arabayı burada bırakırım. Anladın mı? Ben şoföre müdahale etmem. Ben sen değilim. Ha, öyle olmuyor.
Aynen öyle. Ben bundan sonra senin gibi kamerayla mı dolaşsam acaba?
Vallahi benim için fark etmez.
Ha?
Buyurun kameranız.
Ha.
E tabi. <laughs> Allah Allah. Niçin koyuyorum?
Biz bu yolu niye geliyoruz böyle?
Ben burası rahat olduğu için buradan giriyorum Meryem. Sistemi de değiştirmem.
Evet.
Anladın mı? Orada gireceğim. Kuyruk vardır bilmem nedir. Zaten uzundur. Ne gerek var? Burası yan yol. Tamam, bitti. Sen nedir? Senin bu benim yolumla derdin nedir? Ben onu anlamıyorum. Nereye girsem niye buradan girdim? Meryem, benim bir rotam var. Ben bu rotanın değerlerini buldum. Onun için buradan gidiyorum. Bitti, bu kadar.
Tamam Tevfik Bey.
Ya hayır ya, herkesin bir usulü kaidesi var ya. Sen alıştın ya İMO'da herkese müdahale etmeye, ondan beri ediyorsun. Hadi yürü be. Neyi bekliyorsun? Dangalak. Al sana bir acemiye. Dönebilir miyim, dönemez miyim hesabını yapıyordu mesela. Adam zaten kavşağın yarısına girmiş.
Adam doğru yolda gidiyor.
Adam doğru yolda gidiyor. Gidecekken geriye doğru gitmeye çalıştı. Yani biraz daha sola gideyim dedi. Onun için oradan sola dönebilecek kadar kabiliyeti değil. Direksiyonu böyle tutan bir adam o kabiliyeti yok demektir. Sen zannediyorsun ki ben hiç etrafta bir şey görmüyorum.
Tamam bu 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 bu.
Bir dakika dur dur dur.
Bu niye burada duruyor?
Bak o kadar boş yer var. Ha. Tamam.
Dur.
Niye orada duruyor? Bak.
Öndeki arabayı da.
Bir dakika dur. Dur. Bekle bir bekle.
Mis.
O küçük kuyruğunu kurtarsın. Ha. Tamam. Şimdi tamam. Yolun ortasında. Yanda yer var. Acemi şoför bu işte. Tamam mı? Tamam. Arkadakiler işte. Solumuz boş, sağımız boş. Benim dikkatimi dağıtıyorsun. Sakın böyle bir yere girdiğimde konuşma. Sakın. Üç tane arabanın arasından süzülmek kadar giriş yoktur. Kimse kimsenin ne olduğunu bilmiyor. Aptalca çünkü. Adam hedeften çıkmamış arabanın yanına girmeye uğraşıyor. Orada yanında girecek olan elli ile yetmiş santim arasında bir yer var. O oraya giremez. Ama onu düşünmüyor. Bir de işin içine motosiklet girince bitti. Adam yürü be. Sarı işarette bekliyor. Bilmem nerede bekliyor. Gerizekalı mıdır nedir millet ya? İyiden ya sapıtmış artık. Orada kırmızı yansın diye bekliyor. Sarı yanıyor ya. Şimdi buraya takıldı mı?
Minibüsten kaçıyor buraya düşüyor. Allah. Oraya girmiyormuş. Gördün mü? Arabanın hesabını yapmadı canım benim.
Niye bu yola girdin? Bu yol daha mantıklı mı?
Bu yola girdim özellikle.
Minibüsten mi geçeceğim?
Yok. Şurasına bekliyorum. Ondan yol istedim. O da bıraktı. Tamam. Sorun değil. Çünkü frene basacak, arkasındaki yük oynuyor. otuz yedi. otuz yedi ile otuz dokuzdan kaçacaksan. Bana demin bakıyordu. Neye bakıyorsa herif kendi yolun üstünde duruyor, bana bakıyor. Tamam. sıfır altı. Normaldir. Yoksa diyorlar ki burası İstanbul. Ne çekersen gider. Sorun yok. Şimdi şu su burada olursa o motor kaza yapar. Evet.
Bak. Evet, biraz durmuş. Şu an girmiş.
Sen de şuraya park et.
Ben de geliyorum buraya. Bunu tutabiliriz. Bir dakika, oraya bırakmış. Tamam, böyle durursam en fazla arkasına sıkışacak adam olmayacak. İlk burası babaları kaldırabiliriz. Şöyle yapayım. Bir kere.